Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Okan. Bugün kendi motorumla değilim. Birazdan bir motor gelecek beni almaya, bir arkadaşım. V D kırk niye yanımda? Aynalarına sıkacağım. Bugün yeni bir motor alıyoruz. Bir kaç, yirmi bir geçiyor. beş on dakikaya burada olur. Noter işlemini yapacağız. Noter sekiz buçukta açılıyor. Ben şimdilik kaydı burada kapatayım. Gelsin, yola çıkalım. Ondan sonra tekrardan açarım. Hepinize tekrardan merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Notere giderken çekemedim. Noterde de çekemedim. Ama arkadaşlar an itibariyle R yirmi beş sahibiyim. iki bin on dokuz model, kırmızı lansman renginde. Şimdi ben buradan Karşıyaka'ya nasıl döneceğim? <laughs> R yirmi beşim oldu. Ha, buradan Karşıyaka'ya girebiliyorum, tamam. Arkadaşlar ben e, telefon tutucu kullanmaya çok alıştığım için bazı yolları bildiğim halde bilemeyebiliyorum. Buradan şimdi Karşıyaka'ya bir girelim bakalım. Karşıyaka'nın neresine giriyoruz hocam? Şu an heyecandan konuşamıyorum arkadaşlar. Peki ha, şimdi diyeceksiniz T V S'ye ne oldu? Videonun başında da gördüğünüz gibi T V S'nin bir sorunu yok arkadaşlar. T V S şu an duruyor. Alıcı bekliyorum. <laughs> Amına koyayım. R yirmi beşim var. <laughs> Arkadaşlar ee, ben motor camiasına girmeden önce R yirmi beş ile tanıştım. Yani videolarını falan gördüm. Aşırı hoşuma gidiyordu. Bu motoru hayallerini kurmaya başladım.
İnanılmaz mutluyum ya. Ya benim paranoyaklığımdan mı kaynaklı bilmiyorum ama ben gidonda bir yamukluk hissediyorum. Abi frenlerine alışmam da zamanla alacak. Sanki tutmuyormuş gibi geliyor ama. Bu arada üstündeki lastikler yeniymiş arkadaşlar. Motorun sahibi bana öyle dedi. Kendisiyle de iletişimdeyiz. O da M T yirmi beş almak için şu an Muğla'ya gidiyor. Onu otogara bıraktım. Motor çok kirli ama. Şöyle azıcık araya gireyim diyeceğim de bu, bu da korkutuyor ya. Şimdi öğlen üçte şey yapacağım arkadaşlar. Gene işe gideceğim. Oo. Hani yedi bin devirden sonra motora bir güç geliyor derlerdi ya diyorlar. Doğruymuş lan. <laughs> Hani şey hissettim, farkı hissettim. Bu sağ aynayı istediğim gibi ayarlayamadım sanki ama. Yok be, iyi iyi. Solu bir tık şöyle açmam gerekiyor sanki. Tamam. Aynalar çok sert kapanıyordu. Ben de V D kırk sıktım. Bakayım rahat açılıp kapanıyor mu? Evet. Evet. Tamam, her şey olması gerektiği gibi. Hayır, ne diyeceğimi de karıştırıyorum. Bu arada bacaklarım yandı ya. Yani gerçekten şu anda bacaklarım yandı. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım?
Ee, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ee, şu anda Karşıyaka'ya gidiyorum. Motorda ufak tefek çizikler, hasarlar falan var. Onlar da göz ardı edilebilecek şeyler. Motor sağlam arkadaşlar. Çok mutluyum. R yirmi beşim oldu. Sese bak. Ben ne diyeceğimi de bilmiyorum ki ya. Pardon. Adamın önüne atlamışız amına. Şu sağa mı çeksem acaba ya? Bir dursana. Önümü kapatacağım da arkadaşlar, o yüzden. Ben bir an boşa alamadım. Şu önümü kapatayım. Abi gidon turuna bak Allah aşkına. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu artçı ayaklıklarını da kapat. Oo, bunları da yağlamak lazım. Neyse hallederiz ya. Hallederiz hallederiz. Şöyle sağ sinyalimizi de verelim. Yavaş yavaş çıkalım. <laughs> Tamam, bu kadar delirdiğimiz yeter. Sakin. Sakin. Sen normal kapanıyor musun? Kapanıyorsun. Mükemmel. Her şey tamam. Bu arada motor iki bin on sekiz diye geçiyor. <clears throat> Bunun nedeni iki bin on sekizin son aylarında çıkmış. Son ayında çıkmış motor. Yani e, fabrikadan son ayında çıkmış. O yüzden iki bin on sekiz diye e, gözüküyor. Ama aslında iki bin on dokuz model bir motor. Ya trafiğe iki bin on dokuz çıkışlı. Bili- Aa, biliyorsunuz iki bin on sekizde bu yeni kasa yok arkadaşlar.
Bu dönemeçlerde ben halen daha korkuyorum arkadaşlar. Hani pek hızlı dönebildiğim söylenemez. O yüzden yavaş döneceğim. Araç sahiplerine özür dilerim. Ben buralarda hızlı dönmeye korkuyorum. <laughs> Adam dörtlü yakarak şey yaptı ya. Bir de motor çok önde kavruyor. Şey önde diyorum, çok ileride kavruyor. Bunu azıcık geriye çektirmem lazım. Onlar hallolabilecek şeyler zaten. <laughs> Tank ped yamuk yapıştırılmış. Bir şey olmaz ondan. Gerekirse yeni tank ped alırız. Ama almayı da çok düşünmüyorum ya. Çok sıcak. Arkadaşlar videoyu e, burada sonlandıralım. Yani zaten konuşamıyorum heyecandan. Motorun tadını çıkarmak istiyorum. Ben konuşacak bir şey bulamıyorum artık. Hani yani öyle. Heyecanlıyım. Tadını çıkarmak istiyorum. Öğle üçte zaten işe gideceğim. Onun da bir o zamana kadar motorun bir tadını çıkartayım istiyorum. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Daha motora benzin atacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.